Akşam bir State of Play olmuş. Yine yayını olduğu saatte izlemedim geçen seferki State of Play'de olduğu gibi. Sabah baktım neler gösterilmiş diye, yine pek bir şey yok. İlk olarak Borderlands dörtten bir trailer göstermişler. Tam bir çıkış tarihi yok ama hala da iki bin yirmi beş yılında çıkacağı söyleniyor. Supermassive Games'ten yeni bir oyun duyurulmuş. Yine diğer yaptıkları oyunlarda olduğu gibi Q T E'lerden oluşan bir oynanışı var herhalde ama bir oynanış videosu göstermemişler. Sadece bir C G I trailer göstermişler oyun için. Directive seksen yirmi oyunun ismi. Yani yine bir korku oyunu olacağı benziyor ama Alien'a benzettim ben oyunu biraz. Bu sefer uzay temalı bir korku oyunu yapmışlar. Metal Gear Solid Delta gösterilmiş. yirmi sekiz Ağustos'ta çıkacakmış. Oyunun orijinalini alıp remastered yapmışlar gibi diyordu birçok kişi oyunu oynayanlardan. Bu etkinlikte gösterilip en çok ilgimi çeken Lies of P'ye D L C duyurulmuş en sonunda. Lies of P Overture isminde D L C. Lies of P'nin öncesini anlatacakmış. Tam bir çıkış tarihi yok ama iki bin yirmi beşte yaz aylarında çıkacağı söyleniyor. Full fiyattan satılmayacaktır zaten. E, çıktığında bir bakacağım Lies of P'nin D L C'sine. Ve Days Gone Remastered herhalde iptal oldu diye düşünmüştüm ama iptal olmamış. Eylül ayında yapılan State of Play'de söylentiler vardı. Hem Horizon Zero Dawn hem de Days Gone Remastered duyurulacak deniyordu. Çok fazla tepki çekmesinler diye Days Gone'ın Remastered'ını ertelemişler anlaşılan. Yani oyunun ikincisini yapsalar en azından yeni oyun geliyor diyecektim ama <laughs> Remastered'ını yapıyorlar onun yerine ilk oyunun. O da Nisan'ın yirmi beşinde PlayStation beş için çıkacakmış. Stellar Blade'e bir D L C duyurmuşlar. Onun dışında Josef Fares'in yeni oyunu Split Fiction'dan bir video göstermişler ve oyunun çıkış tarihi kesinleşmiş. altı Mart iki bin yirmi beşte çıkacakmış oyun. Yani It Takes Two gibi güzel bir oyun olacaktır bu da. Returnal'ı yapanların yeni oyunu duyurulmuş, Saros isminde. O da yine roguelike tarzında olacak olan bir oyun. iki bin yirmi altı yılında çıkacakmış. Returnal'ı ben henüz oynamadım zaten. Pek de ilgimi çekmeyen bir oyun olduğundan dolayı oynar mıyım onu da bilmiyorum. Ve bu etkinlikte gösterilen bir oyun değil ama Elden Ring Nightreign'in çıkış tarihi açıklanmış. Mayıs'ın otuzunda çıkacakmış o da. Full fiyattan çıkmayacağı için ona bir bakabilirim aslında. Oyun çıktığında ona da bir bakacağım nasıl bir oyun olduğuna. Eğer ki beğenirsem ileride onu da alabilirim. Evet, State of Play'de gösterilen oyunlar bu şekildeymiş. Yine pek bir şey yok.